Ekleyeyim.
Ya o ben böyle espri videolar çekiyor. Bu Eray da işte oradan yırtık çoraptan çıkar gibi çıkmış ya- yazmış buraya tam da.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yırtık çorabı olmayan bir tane erkek var mıdır merak ediyorum. Bak kadınların yoktur ama erkeklerin vardır.
Ama o çorabı da yeni aldım biliyor musun? Gittim bilerek gittim video çek.
Ama işin gerçeği yani kim yırtık çorabı olmayan erkek yoktur abi.
Abi var ya benim Allah'a şükür yok yani. Benim hepsi sapasağlam abi.
Ya ya, ya bir, bir tane var sıkışmıştır. Bu ucu delinir o gün kullanırsın bir gün kullanırsın iki gün. Hani sonra belki fix tamir edersin ya da atarsın ayrı konu da.
Allah'ım neler duyuyoruz ya.
Erkek ya ya bak bir açık söyleyeyim mi?
Yok daha neler.
Yani benim yaşıma geldiğin zaman bir şeyi fark ediyorsun. Yırtık donlu erkek bile var. Yırtık donlu kadın
Ya yeter tamam artık kapatın
<laughs>
yani yani düşünüyorum da harbi lan bu bunu
konuyu.
Benim var Özgür abi diyor.
okuyunca
Özgür diyor kanıtlıyor.
ama şey var biliyor musunuz? Hani dünya istatistiklerine bakıldığı zaman ekonominin gelişmesini erkek donu alımından biliyorlar biliyor musunuz? Erkek don alımı artıyorsa ekonomide işler iyi gidiyor demektir. Çünkü erkekler parçalanana kadar donlarını giyebiliyorlar. Giyiyorlar da. Ve satışlar böyle belli bir
<laughs>
Tamam, konuyu değiştiriyoruz şimdi.
meyilde. Ama ekonomi bu bak.
Muha- muhabbet.
Ekonomi. Ek- gerçekten ekonomi. Yani şaka yapmıyorum. Yani
İngiltere'dekiler güzel giyiyor abi.
yok e, fark etmiyor. Fark etmiyor. Şey var yani be- her ülkede bir standart var.
Tamam, Türkiye'nin standartı da bu. Boşanmalarda senin yırtık donunu alacağım demesi de bundan çıkmış zaten.
O, bak onu düşünmemiştim. O, o da güzelmiş.
Söylemeyeyim söylemeyeyim dedim ama.
Ay Leyla <laughs> boğazımda kaldı.
Valla ben de yırtık donları bana bıraktı. Sağlamları kendi aldı gitti.
Ay yarabbi ya. Yama yapıyoruz abi. Dikip dikip yiyor. <laughs> Ya Rabbi ya. Olur.
Cenk Koray. O Cenk Koray geldi. O abi Cenk Koray abi
Aa, Cenk Koray. Hatırladın değil mi? T R T, T R T spikeriydi Cenk Koray.
güzel esprileri var.
Adam ne yazıyor?
İngiliz esprileri vardı onun.
Ya, Selahattin abi ne yazmış? İngiltere'deki ekonomiyi bizim donlarımız belli.
Hmm.
Bak şimdi bizim diye başlayan herkesin demek ki <laughs> yırtık bir donu var. O da ortaya çıktı.